Evet arkadaşlar, şimdi paralel park anlatacağım size. Sağ sinyalinizi yakıp bu şekilde benim yanaştığım gibi güzel bir şekilde yanaşıyorsunuz dubanın yanına. Mesafeniz çok uzak olmayacak. Lastikle dubayı bu şekilde yan yana getiriyorsunuz. Sonra direksiyonunuzu tam sağa kırıyorsunuz. Aracımızı tabii ki geri vitese taktık. Sol aynamızdan ikinci tuba, şu kaldırımın kenarındaki dubayı tabanıyla beraber görüyorsunuz, duruyorsunuz. Sonra direksiyonu tam sol yapıyorsunuz. Sağ aynanızdan kontrol ediyorsunuz. Araç sarı çizgiye temas etmek zorunda. Kaldırıma değmeyecek. Ee, sağ ön ve sağ arka lastik her ikisi de sarı çizginin üstünde olması gerekiyor. Bu şekilde yaptığınızda araç zaten tek hamlede paralel park yapmış oluyor. Gördüğünüz gibi. Arkada da mesafemiz var, yanlarda da mesafemiz var. Tek hamlede parkımız bitiyor.